Kaldığı yurttan böyle çıktı. Cesedi günler sonra Van Gölü kıyısında bulundu. Ailesi Rojin intihar etmedi, öldürüldü dedi. Yeni delil soruşturma dosyasına girdi.
Rojin Kabaiş dosyasında şu ana kadar bulaş olma ihtimali üzerinde durulan ancak bulaş olma ihtimali bertaraf edilen iki erkek DNA'sının Rojin'in hangi bölgesinde bulunduğu tarafımıza açıklanmıştır.
Rojin Kabaiş geçen yıl üniversite eğitimi için Diyarbakır'dan Van'a gitti. Hayali çocuk gelişimi bölümünü tamamlayıp öğretmen olmaktı. Kaldığı yurttan 27 Eylül'de çıktı, 15 Ekim'de Van Gölü'nde cansız bedeni bulundu. Genç kızın şüpheli ölümüyle ilgili soruşturmada beklenen adli tıp raporu geldi. Rojin'in vücudunda bulunan iki erkek DNA'sının yeri ortaya çıktı.
İlk DNA örneği Rojin'in sternal bölgesinde, yani göğüs bölgesi dediğimiz bölgede tespit edilmiştir.
İkinci DNA örneği genital bölgede bulundu.
Bugün itibariyle dosyada artık bir cinsel saldırı olma ihtimalinin de mevcut adli tıp raporuyla açığa çıktığını, dosyanın bu boyutuyla da yeniden ele alması gerektiğini belirtmek istiyoruz.
Baba Nizamettin Kabaiş, kızının intihar etmediğini, öldürüldüğünü tekrarladı.
Cinayeti işleyen kişiler artık bulunsun, onlar da cezasını çeksinler, biraz da olsa biz nefes alacağız.
Rojin'in vücudunda bulunan iki erkek DNA'sının kime ait olduğu savcılık soruşturmasıyla ortaya çıkacak.